Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka bir fotoğrafın vardır bir yerinde odasının. Onu kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur senin adınla başlayan dualar ve senin adınla biten. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam kadınlar vazgeçtikleri adamlara da acımayı beceremez. Bu da kalsın aklında. Bir kadın seni seviyorsa koklayarak öper seni. Seni seven bir kadın sevdiği kadar sarılabilirse kemiklerin kırılır. Ve bir kadın seni seviyorsa ne kadar güçlüysen o kadar güçlü hisseder kendini. Onu yanıltma. İlk darbede yere çakılma be oğlum. İlk imtihanda sınıfta kalma. Ve asla ama asla araya umutsuzluğu sokma. Orasıdır kadının şah damarı. Umudu kesildiği an vazgeçer kadın sevmekten, beklemekten, özlemekten, hatta dua etmekten. Can havliyle kaçar, yakalayamazsın artık o kadının üstüne alınamazsın. Sahip çıkamadığın kadına hesap da soramazsın. Kadınları bomba gibi düşün genç adam. Yanlış kabloyu kesersen onunla birlikte sen de patlarsın. Bak oğlum bu hayatta her şeyi alırsın. Yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın. Cüzdanın kilo kaybettikçe sevgileri eksilen sevgililerin olur en fazla. falan filan sonra. Bilirsin ya. Sen sen ol. O kadını satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder. Hem birazdan boğazına yapışacak sanırsın, hem görürsün gözlerindeki korkuyu. Kadınlar susmaz genç adam. Susmuş kadın gitmiş kadındır. Susmuş bir kadın için bitmiş bir adamsındır. Bu kadınların değişmez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez olan maddelerden biridir. Kadın olmanın kuralıdır. Bir şey daha var ki kuştur kadın. Ve bir gökyüzü vardır her kadının. Öyle bir havan olmalı ki adamım senden göçmediği için onu dondurmamalısın. Bunu bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş kadının başka bir gökyüzünde kahkaha atışını duyunca anlarsın.